BF6'da rastgeleler ile neden maç girilmez?
Alır mısınız artık şu? Bak gene görevi aldılar, görevi yapmıyorlar. Sen almadın değil mi görevi?
Hayır.
Sen zaten almazsın ki.
<laughs> Hiç öyle şeylerle işim olmaz.
Yukarı mor şeyi bıraktım bu arada. LMG bıraktım alacaksan.
Yo, LMG var bende. Ne yapıyorsunuz oğlum? Ekran kartını mı test ediyorsunuz amına koyayım yakında ne kadar şey etkilenecek diye.
Ah.
Ne kodum manyaklığına bak ya.
Abi millete gelen takıma bak. Milletin takımlaşmaya bak. Bize gelen otistiklere bak.
Oğlum bunlar otistiğin değil ya. Otistiklere hakaret olur amına koyayım.